Aldığım orbisler patlamasın diye orbizlere bakım gibi bir şey yapıyorum. Part 1. Burada orbislerimiz. Evet. Şöyle açıyorum. Evet, bakın böyle. Suyunu boşaltacağız şimdi. Arkadaşlar şöyle yapıyordum. Bak bunu yan çevirip şuradaki boşluktan suyu çıkarıyordum. Öyle yapıyordum. Çıkardım. Evet, sıcak su ekleyeceğiz şimdi de. Suyun ilk önce sıcak olmasını bekliyorum. Arkadaşlar su sıcakladı. Ben de koydum. Bunları şimdi buraya alıyoruz. Ve çok güzel gözüktürüyor ya. Şimdi üstünü kapatıyoruz. Kapattık. Part 2'de görüşmek üzere.